Götüme sokup çıkarınca bozulacağını tahmin edemedim. Dur şu videoyu izleyelim ya. Kameranın yerini peşinen değiştireyim de.
Amına kurum abone olun lan hakikaten sikerim şimdi ha.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım, çıldıracağım. Tamam Far, birini anı olarak sana vereyim mi? Kedi tüylü, elimin terinin, bokunun geçtiği kalemlerden birini sana vereceğim. Ama Faruk, beni kopyalamak yok D N A ile. Başlık komik anlar ve küfür bu arada, bakalım.
Ben yokum şu an karakterim.
Beni yiyorlar. Aa, Bedir öleceğim. Amına koydum zombiler size.
Elim ağır.
Ananı sikeyim. Ananın amı.
Tamam Faruk. Umarım unutmam.
Bedir neredesin? Anneni sikerim. Bedir neredesin? Korkuyorum.
Küçük bir slow mo atmış bak. Olmuyor.
Araba buldum, kaçıyorum. Let's go. Bombokla.
Bunlara söyle, simsiyah vanım var, hepsini amına koyarım.
Yoldan beni alır gibi.
Aa, çok zombi var her yerde. Nereye gideceğim? Şehir dışına çıktım kanka ben.
Evet ya.
Zonguldak'a gidiyorum.
<laughs> Ya amına Emre'yi de alalım bari.
Aa! Hayır, arabada mısın?
Amına koyayım. Şuraya çek arabayı.
<laughs> Kanka koş, koş.
Hayır burada.
Dur bekle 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 bekle.
Koştum.
Zombileri buraya çekiyorum.
Oğlum Zomboid kalabalık çok.
Rahatta kal. Atla kanka.
Kapım çaldı, geliyorum.
Alo.
Abi kameran don.
Atla. Atla bin amına koyayım bin.
Bu taraftan binilmiyor.
Bekle.
Project Zomboid kalabalık çok iyi ya.
Çabuk ol. Bin çabuk bin. Oğlum motor duruyor. Bedir.
İttir ittir. Geldiler cama geldiler bas gaza ama.
Şöyle bugün Dale Dawson'dan sonra böyle kalabalık bir Zomboid mi oynasak ya? Kalabalık.
Koş.
Ne koş amına koyayım böyle koşma var.
Lan kapı açılmıyor. Bedir koş.
Amına koy.
<laughs>
Ananı sikim kafamı vurdum bari açılmıyor.
Bu camları kırmamız lazım.
Anneni.
Isırıyordu, ısırıyordu. Hayır, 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 hayır. Orospu çocukları. Bekle, sür sen, sür, sür.
Camdan yiyor beni.
Ah. <laughs> Sür. Lan sürsene.
Bunun el freni mi çekik amına koyayım gitmiyor.
Tutuyorlar arabayı amına. Isırıldın mı?
İniyorum.
İnme, inme.
İnme.
Hayır.
Ya çok güzel oyun ya.
Orospu çocukları.
Sıçacağım altıma.
Lan burası.
Aa!
<laughs> Oğlum. Gözümdeki gözümdeki korkuya bakar mısınız? Gözümdeki korkuya bakar mısınız?
Orospu çocukları.
Sıçacağım altıma.
Lan burası.
Aa!
<laughs>
Benim elimde vuracak bir şey yok. Pompalıyla vuracağım ben. Isırıldın mı? Vuracağım
Hayır.
Ağlayacağım.
ona göre ısırıldım mı?
<laughs>
Isırılmadım, ısırılmadım. Isırılmadım, vurma. Vurma, vurma. Arka...
Dehşete
Allah!
Ya.
düşmüşüm.
Isırıldım bari.
Ya tam getiriyorum kanka, bekle.
Ortasında o kadar adam var ki.
Getiriyorum bunları, göre benim amına. Ne oluyor bu ne? Ne oluyor amına koyayım? Dur. Lan oyuna ne oldu?
Salak!
Ne oluyor oğlum? Oyuna ne oldu?
Salak Uptor. Sal Neyi kaldırdın lan? Ne sabit linki vardı? Hoş geldin Uptor'um.
Ne oluyor amına? Orospu çocuğu, ne yaptım ben sana? Bu mu, bu piç mi sıktı bize? Piç. Ah! Aa!
<laughs>
Hayır. Hayır amına koyayım, ölüyorum. Ana tavuk var. Now make me a dinner. Yes, I will pay.
Modlara gerek yok. B kırk iki modları o ya.
Go.
B kırk bire baştan mod paketi yapacağız beraber.
Ulan yapsana yemeği amına. Ah sir, sir, hi sir, hey sir, officer. Ya officer. Bir saniye bekle. No. I. Ah! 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 Ah!
Geri al. Neresi kaçtı lan?
Sir, o Go. Ulan yapsana yemeği amına. Ah sir, sir, hi sir, hey sir, officer. Ya officer. Bir saniye bekle. No. I. Ah! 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 Ah!
Çok fena kaza geliyor galiba.
Yeah, baby.
Evet.
Kırıldı. Konuşamıyorum heriflerle ya. O ne ya abi? Hayır amına koyayım ya. Yanlışlıkla yaptım ama.
<laughs>
Sıkıntı sorun var mı bayım? <laughs> Sıkıntı sorun. He? Amına koydum. Bana mı diyorsun?
Salak tabii ya. Sakarumacım sağ ol bir tanem.
Farmasi. Bu çocukları farmasi değil mi burası? Dükkan burası ya. Dalga mı geçiyorsun? İlaç nerede amına koyayım? Açın şurayı.
İlişkin bir hazırlığı var mı efendim?
Ya salak.
Ya böyle bir şey mi var ya? Senin gibi bisikletin amına koy. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum. Amına koydum seni.
Bu Zademlik'te değil ya. Bu Jaxmain'in kendi kanalında ya. Bin abone oldu amına koyayım.
Ananı sike. Ne oluyor? Bu ne, zombi yürüyor. İlk defa görüyorum. İlk defa görenler beğenip abone olabilir mi, para verip? beş dolar verebilir mi ilk defa görenler? Lan yürüyemiyorum.
Bu ne amına?
<laughs>
Ne var? What? Hey, stop stop running, stop running, stop running, stop.
Salak mısın? Aptal.
Fuck off. Leave. Ananı sikmezsem senin şimdi. Orospu çocuk. Aklından bile geçirme, ruhunu sikerim. Öleceğim amına koyayım. Ne oluyor lan? Orospu çocuk. Ama ne yapayım oğlum, çalıyorlar amına koyayım. Aa.
Ya Tobi.
Amına koyayım. Ne oldu? Öldün mü? Ne oldu lan? Uykusuzluktan ölünür mü oğlum? Afiyet olsun amına kodumun çocuklara.
O kornaya bir daha basarsan.
Ya umarım şey almışsındır.
Amına kodum
Bandit'in teki eve dalıyordu ya.
tavuğu. Amına koyduğumun tavuğu.
Темная ночь, только пули свистят по степи, Ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Bu çok iyiydi.
В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кровати
Tobi geliyor arkadan da ya bir de.
ты слезу утираешь.
Kesin sonda bir şey var. Evet. Salak herif ya.
Oğlum şun